Fibonacci kısmına geçmeden bir de e, çok sık sorulan özellikle bu stop loss, stop loss teorisi, yani bunu nasıl uygulayacağız, nasıl bu konuda daha profesyonel hale gelebiliriz?
Şimdi stop loss açık bir pozisyona ilişkilendirilen bir limit emridir. Stop loss emirlerinin amacı işlemlerin stop loss emirlerinin amacı işlemlerinin yatırımcının aleyhine gitmeye başladığında, yani terse döndüğünde daha önce belirlediğin şarta bağlı olarak ya manuel ya da zincir emirler vesaire gibi e, diğer farklı enstrümanlar kullanılarak kapatılmasıdır. Stop loss kavramı her zaman zarar anlamına gelmez. Çünkü piyasada genellikle stop loss kavramı Perihan Hanım, siz de biliyorsunuz ki hep zararlı stop loss olarak okunur.
Hı hı.
Halbuki biz iki iki buçuk senedir yatırımcılara bu istüren kavramını anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
İstüren stop loss denen bir kavram vardır. Bir fiyat alınır ve trend çizgisi, Fibonacci'ler, hareketli ortalamalar gibi indikatörlerin altına inmediği sürece her yukarı hareketinde istüren seviyesi yukarı yönde çekilerek akıma eşlik edilir. Dolayısıyla stop loss kavramı sadece bir zarar demek değil, aynı zamanda karlı pozisyonlarda da karın olabildiğince en yüksek ve en makul bir verimli şekilde cebe alınması olarak da e, okunur. Şimdi bu stop loss hikayesine gelmişken hemen şu sekiz günlük ortalamanın gün içinde, gün için, gün sonunda nasıl okunması gerektiğiyle ilgili hemen kısa bir anlatım yapalım. Çünkü o soru var. Dün de geldi, biraz önce de geldi. Şimdi yatırımcılar bir kere önce kendi kimliklerine karar versinler. Stop loss olmadan önce kendi kimliklerine.
Hı hı.
Kendilerine şunu soracaklar. Bir, ben sadece gün içinde alıp gün sonunda mı satıyorum? Yani akşama eve malsız mı gidiyorum? Şimdi öncelikle gün içinde işlem yapıp akşama eve malsız giden adamlar için stop loss nedir anlatayım. Akşama eve malsız gidenler için anlatıyorum. Siz sekiz günlük ortalamayı kullanamazsınız. Siz ya sekiz otuz yani otuz dakikalık grafik yapıp sekizi koyacaksınız. Ya altmış dakikalık grafik yapıp sekizi koyacaksınız. Ya da maksimum, maksimum biraz ciğerli trade ediyorum diyorsanız yüz yirmiyi koyup sekizi koyacaksınız. Ama bakın
Ha, bu arada bu sekizi orada bulamadım diyenler var. Bunun için öyle bir şey yapmıyorsunuz. Aslında günlük normal grafiğiniz açıksa e, ben hatta ben bir göstereyim.
Perihan Hanım siz bir gösterin ya.
E, şöyle söyleyeyim size. Mesela bu grafiği ben şu an burada e, ne yaptım?
Heh, saatlik yapın.
Günlük yaptım. Tamam, şimdi bakın buradaki mor olan ortalama görüyorsunuz. Mor olan ortalama sekiz günlük. Niye? Çünkü periyotum burada günlük.
Sadece sekiz koysanız bir tane. Sadece bunların hepsini bir silin.
Sileyim.
Tüm indikatörleri sil de. Heh. Yok, tüm indikatörleri sil de.
yirmi biri de sildim. Şimdi yirmi biri de sildim. Bu arada e, şeyde.
Hepsini sil, hepsini.
Tamam. Burada sekiz var. Şimdi bu günlük aynen.
Heh, mor.
Ya ben bunu üç dakikalıkta yapabilirim. Yine sekiz ortalama burada durur. Bunun adı sekiz ortalama. Ben bunu beş dakikalıkta yapabilirim. sekiz ortalamam burada durur.
Tabii o sizin gün içinde düğmeye basma sıklığınıza göre değişecek.
Aynen öyle. Bu çok yanlış anlaşılıyor. Bunu saatlik de yapabilirim. iki saatlik, üç saatlik, dört saatlik de yapabilirim. Sorun değil.
Bak mesela burada kal. Burada kal Peri. Sıklaştır, sıklaştır. Ricam olsun. Bak sekiz saatlik ortalama, sekiz tane dört saatlik ortalama, yani iki yüz kırk dakikalık bir seanslık ortalamaya göre pazartesiden beri X U yüz, bu Perihan Hanım bir son barın üstünde bir mouse'u tıklar mısınız?
Buraya diyorsunuz.
Tıklayın. Heh. Kaç o?
Hı hı.
Kaç o? Bir basın bakayım. Hayır, ortalamayı görelim. Kaç şu anda?
Ortalamam gitti. Evet, göstermiyor şu an.
Çift tık yapın.
Yok, yaptım.
Barın üstünde yapmayın. Neyse. Başka bir grafik açın.
Bu grafiği kapatayım mı yani?
Kapatın. Yani o ortalamayı görmem. Belki periyodu değiştirin, belki gelir. Aa, gelmedi.
Yok yok, gitti. Ortalama gitti. Bir kez daha açarım.
Neyse.
Hı hı.
Bir tane daha açın da anlatarak gösterelim. Bari anlamlı olsun. Siz anla aç, açtınız. Şu indikatörlerin hepsini bir silseniz. Hayır. Grafiğin içinde tüm indikatörleri sil deyin. Sağ klik.
Okey.
Tüm indikatörleri sil. Ana paneldeki tüm indikatör. Heh. Şimdi bir mouse sekiz atın. sekiz de olmasına gerek yok.
Tabii e, burada siz simple kullanıyorsunuz.
Tamam. sekiz yapın. Heh. Şimdi bakın. İlginç bir şey.
bin dört yüz on yedi.
Heh. Seanslık grafiğe göre bakın günlük al vermedi. Ama seanslık grafiğe göre cuma günü endeks al kapatmış. Ama day trader için al. Yani şimdi şu, bu ne demek? Pazartesi günü endeks bin dört yüz otuz dört üstünde kapanış vermediği sürece taşıyıcı adamlar için al sinyali üremeyecek. Ama gün içinde trade eden adamlar ve dört saatlik periyoda göre trade eden adamlar bin dört yüz on yedinin altına inmediği sürece de piyasayı yukarı okuyacaklar. Açılıştan itibaren. Ama pazartesi günü fiyat bin dört yüz on yedinin altında açılırsa Ne yapacaksınız? Kesinlikle yukarı oynamayacaksınız. Şimdi burada tekrar bir saatlik yapın Perihan Hanım. dört saat çok çünkü yüksek bir periyot. Ben çok dört saatlik önermem gün içinde işlem yapanlara. bir saat. En ideali bir saattir. Şimdi bakın buralarda testereler yapabilir. Tamam mı? Testereler yapabilir. Tekrar ediyorum. Ama siz day trader'sınız. Bunlara alışkın olmanız lazım. Burada önemli olan sekizin üstünde olduğu sürece yukarı okuyacaksınız. Altında aşağı okuyacaksınız. Hatta şunu da yapmanızı öneririm. Bazen bakın şu anda saatlik grafik burada şöyle göstereyim. Ben şimdi bu grafiğe çizim yapabiliyor muyum? Yatırımcılar görecek mi?
Tabii tabii üstüne çizin. Ben şu an paylaşıyorum.
Şimdi bakın burada güzel bir sinyal vermiş. Burada da güzel sinyal vermiş. Bakın burada da üstüne çıktıktan sonra burada da güzel sinyal vermiş. Burada kırıldıktan sonra burada da güzel sinyal vermiş. Sonra burada üstüne çıktıktan sonra burada da biraz fena değil ama gene de hata yapmış. Yani bunlar gibi bakın şu bölgede iyi çalışmış. Bak şurada da mesela güzel çalışmış. Neden? Şöyle göstereyim hemen. Şu barda sekiz saatlik üstüne çıktığından beri hiç sat vermemiş. Yani saat on altı, on yedi, on altı, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört. Cuma günü, Cuma günü X U yüzün saatlik grafiği saat on üç ve on dörtte al vermiş. Kapanışa kadar da hep alda kalmış. Bakın görüyor musunuz? Net. O zaman ne yapacaksınız? Siz bunu saatlik olarak okuyacaksınız. Ama dediğim gibi bu, bu tamamen day trade yapanlar için. E, günlük okuyanlar, yani malı taşıyanlar, eve malla gidenler, eve malla gidenler sekiz günlük ortalamanın altında kapanış olduğu sürece eve malsız gidecek. Ne zaman ki sekiz günlük ortalamanın üstüne geçerse o zaman eve malla gideceksiniz. Ama şunu da unutmayın. Şimdi biz X U yüz analizi yapıyoruz ya. Siz kendi grafiklerinize sekiz günlük ortalamayı, yani neyi trade ediyorsanız bu yöntemi
Hı hı. Kısa mı uzun mu ya da sekiz haftalık uzun vadede taşıyacaksa kısa haftalar yap.
heh, yani zamanı evet öyle yöneteceksiniz. Bir de şu var. X U yüz sekiz günlük ortalamasının altında olabilir. Ama sizin elinizdeki hisse hem yükseliş trendindedir hem de sekiz günlük ortalamasının üstündedir. Ne yapmanız lazım? X U yüz kırıldı diye satmanız mı lazım? Hayır. Sizin spesifik olarak kendi elinizdeki hisse ortalamasını ya da trendini kırdığı zaman sizin korkmanız gerekir. Endeks kırıldı diye niye korkacaksınız? O yüzden bilgiyi de bu şekilde derinlemesine kullanmanız lazım. Aksi takdirde X U otuz bin dört yüz kırkın altına indiğinden beri satta deyip satıp Kendi hisse senediniz sekiz günlük ortalamasını veya yükseliş trendini kırmadığı için satarsanız muhtemelen gelirsiniz bana, İsmail Hoca'ya, Ahmet'e, Perihan'a kızarsınız. Niye? Ya hocam iş süren kırıldı, sattık, benim hissem düşmüyor dersiniz. Sebebi bende değil, sebebi sizde. Siz yöntemi kendi elinizdeki enstrümanda uygulayacaksınız.
Bir sorum var. Mum grafiklerinde e, trend çizenler için e, buradaki trendleri e, şöyle göstereyim hatta. İşte e, iğnelerden mi yoksa e, mumun içindeki gövdeden mi almak lazım diye sorar herkes.
Hayır.
Bu, bu
Katha iğnelerden almak lazım. İğnelerden alacağız. Bakın şöyle. Bu şekilde. Bir de şöyle çizelim. Yani şimdi göz var, nizam var. Şimdi barların altına değdirerek mi daha sağlıklı duruyor, öteki mi daha sağlıklı duruyor? Yani bilmiyorum, ben belki yıllardır böyle çalıştığım için bana daha sağlıklı geliyor ama alttaki çizgi üstteki çizgiden daha güvenli. Neden? Neden? Üstteki çizgi kırıldı diye satarsan alttaki çizgiden döner. Ama alttaki çizgi kırılırsa zaten külliyen burası boşalır. O yüzden ben mumların her zaman en noktalarını ciddiye alırım. En, üst, en, alt, en.
Bir soru daha var. Mesela e, elimde Türk Hava Yolları var. BIST yüze mi bakmak? Sadece Türk Hava Yolları'na bakarken illa yanında bir endeks bakacaksan, mesela bunu Ahmet abi sormuş. E, ulaş, evet, ulaştırma endeksine mi bakmak daha doğru olabilir mesela?
Bizim Ahmet abi.
Ya da elimde Akbank var, bankacılık endeksine de bakmam gerekiyor sonuçta.
Şimdi ya ben Garanti Bankası trade ederken X Bank'a bakıyorum. Tamam mı? Ben X Bank'a bakıyorum. Ama e, niye, neden diyeceksiniz? Neden diyeceksiniz? Yani e, Perşembe, Cuma bile gördük. Endeks satış yerken Garanti Bankası dik durmaya çalıştı. Yanılıyor muyum? Yanılıyorsam düzeltin Perihan Hanım. Yani X U yüz kırıldı diye garantiyi satsan e, o zaman ne olacak ki? Bakın tekrar ediyorum. Tekrar ediyorum. Türk Hava Yolları taşıyan bir adam, Türk Hava Yolları taşıyan bir adam ulaştırma endeksine bile bakmasın ya. Kendi elindeki Türk Hava Yolları'na baksın diyorum. Yani daha nasıl net anlatabilirim ki? Endekse de bakmayacaksın arkadaşım. Ulaştırmaya da bakmayacaksın. Türk Hava Yolları'na spesifik olarak elindeki ürünün sat vermesini bekleyeceksin. Bu kadar basit. Ha, Türk Hava Yolları'nı mesela Türk Hava Yolları değil de Viop tarafında X U otuz kontratı alıp satıyorsan e, o zaman tabii ki X U otuz, X U yüze bakarsın. Ama şimdi Türk Hava Yolları elinizde varsa ben tekrar ediyorum, Türk spesifik olarak Türk Hava Yolları'ndan sinyal bekleyin.
Şimdi güzel bir soru var ama o sorunun cevabını burada ce-, vererek, e, birazcık, e, buradakileri de yönlendirme yapacağım. Ne o yönlendirme? Soru Feyyaz Demir'den geldi. O barın doluluk oranı
Perihan Hanım, bu grafiği alalım bu arada ekrandan ya. Grafiği alalım ekrandan.
alıyorum. E, son bir şey söyleyip öyle alıyorum. Bu barın, yani gördüğünüz bu mumların doluluk oranı, bu aşağısındaki iğneler, bunun kırmızı ya da yeşil olması ne anlam ifade ediyor?
Ha, pardon.
Bununla ilgili de bir grafiği, videomuz var. Nurdan onu da rica edeyim. E, üç dört dakikalık bir video. Bu mumları nasıl okursunuz? Neresi kapanış? E, neresi gördüğü en yüksek seviye? Neresi en düşük seviye? Bu kırmızılar, yeşiller neyi ifade ediyor? Bunu nasıl mum, nasıl bar grafiği yaparsınız?
Kırmızı, kırmızı olması, barın kırmızı olması bir önceki barın kapanışına göre altta olduğu zaman kırmızı yanıyor.
Bar grafiği nasıl okursunuz? Var. Hı hı.
Bir önceki bardan bir yüksek kapanış olunca sistemler barları yeşil yakıyor.
Detaylar videoda diyelim. Şimdi, e, biraz Fibonacci kısmına da geçeceğiz çünkü bunu kapatıyorum. E, stop loss konusunda tamamız herhalde.
Stop loss'u bir kere bir kere bakın şu soruyu bir artık Allah aşkına bir cevaplayalım. Day trader'sanız otuz, altmış ya da yüz yirmi. Şimdi şöyle bir şey soracaklar, onu da biliyorum. Hocam hangisini peki alalım? Orada da tavsiyem şu. Siz hangi enstrümanı trade ediyorsanız ortalamayı grafiğe koyun. altmış, yirmi ya da yüz yirmi dakikalıklarda daha önce teknik analiz ne demiştik? Geçmişin günümüze ayak izi değil mi? O ortalama sizin ilgilendiğiniz hisse senedinde altmış dakikalıkta mı, yirmi dakikalıkta mı, yoksa yüz yirmi dakikalıkta mı daha önce daha verimli olduysa, bakın orada da esnek olun, yani biraz düşünmek lazım. Hangisinde daha önce daha verimli olduysa, backtest'i hangisinin daha iyiyse o periyotta trade edin. İlla altmış dakikaya da odaklanmayın yani. En sağlıklı periyodu bulun. Periyot değiştirmeyi Perihan Hanım gösterdi.
Hı hı.
Tamam, bu stop loss kavramı ile ilgili herhalde soru tamam. Day trade edenler bu verdiğim saatlik bazlı baksınlar. Taşıyanlarsa kapanış baksınlar. Şu var. Stop loss ile ilgili. Akşam saat on yedi elli dokuz Perihan Hanım. Saat on yedi elli dokuz. İz süren stop loss bin dört yüz kırk. Saat on yedi elli dokuzda endeks değeri bin dört yüz yirmi. Ne yapılmalı? Stop loss yapılmalı. Net. Niye? Ya hareketli ortalamanın çevresinde böyle yüz puan, iki yüz puan ya zaten üstündeyse veya üstündeyse veya tam o, o seviyeden olursa zaten stop loss yok. Ama on yedi elli dokuzda böyle elli puan, yüz puan değil de aşağı yönlü iz sürenden beş yüz puandan daha fazla veya bin puandan daha fazla aşağıdaysa artık neyin kapanışını bekleyeceksin? Neyin ikinci kapanışını bekleyeceksin? O zaman stop loss yapacaksın sen. Ertesi gün Altında kaldığı sürece zaten sen bir gün önceden kendini korumaya almışsındır demektir. Bekle modda kalmalısın. He, sen sattın bin puan altında diye. Ertesi gün sekiz ortalamaya yakın kapı açtı ama altında kalıyor. Bekleyeceksin. Sen sattın. Ertesi gün sekiz saat günlük ortalamanın üstünde açtı veya saatlik ortalamanın. Tamam. sekiz saatlik ortalamanın altına stop loss koyarak oyuna geri döneceksin. Yani savaşmayacağız ki piyasayla. Ya bu bilmiyorum yani e, birçok insan bu konuda eleştiriyor bu stop loss hikayesini ama eleştirmeye gerek yok. Tekrar ediyorum. Bunu disiplinli bir şekilde küsmeden, söylenmeden, disiplinli bir şekilde, sürdürülebilir bir şekilde kullansınlar. altı ay sonra gene konuşalım. Bak bir iki pozisyon sonra demiyorum. altı ay sonra gene konuşalım. Ya kaybediyorum diyen varsa ben onu yanıma alacağım, anlatacağım yani.
<laughs>
Ama altı ay.
Özel eğitim vereceğim diyorsunuz. Evet, e, adınızla bütünleşen.